Arkadaşlar bugün kutu açılımı yapıyoruz. Bir tane Minecraft, bir tane de Roblox. Evet, ilk önce Roblox'tan başlayacağım. Çünkü Minecraft'tan açılmayacağından pek emin değilim. Ee, bunun içinde ne var?
Büşra, bunun kabuğu var mı?
Bakalım. Bekleyin bir arkadaşlar.
Yazacağım.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok iyi şeyler çıktı.
Diyetisyene bir gideyim, ölçümlerimi alsın, her şeyimi alsın.
Koyu gözlükle çıktı.
Bunun çorbasını yapmıştım.
Bir tane de itfaiyeci çıktı.
Yedirmedim. Yine yatsın kalksın sonra.
Çok iyi.
Ne? Çorbasını.
Roblox kart. Ro bir tane şey çıktı bunlardan.
Cihangir yemek yedi mi? Cihangir yedi vallahi, çok da güzel yedi bunu.
Görmediyseniz. Yine gösteriyorum.
Bu da kalanı.
Bakın bunlar çıktı. İtfaiyeci.
Ne böyle şey ya?
Koyu göz, gözlüklü. Ve Roblox'un kendisi tarafından çok iyi. Bayağı sevdim anne ben bunu.
Anneciğim ben sinirlendim. Onun kapağını ara ara ara. İki saat onu arattı.
İlk önce Roblox kutularından başlıyorum.
Ter ee, Çünkü toz atıyor üstüne, sen nasıl yıkayıp yıkayıp veriyorum.
Yani. Mavi mavi.
E, yıkayıp yıkayıp niye veriyorsun üstüne? Koyacağım oraya koy, kapat koy, aç ver yine kapat.
Hayır, aynısı çıktı yine.
Ya bilmiyorum, oynarken atmıştır bir yere. Ben ne yapayım? Onunla mı uğraşacağım ya?
Aradım aradım bulamadım.
Evet.
Mahir.
Kaybederse diye galiba aynısından bir sürü mü koymuşlar?
Sabahtan sen inan beni orada.
Dur bakacağım. Yo hayır, bakın.
Orada ya burayı da sıçmışsın içine affedersin.
İlk önce adlarını söylüyorum. Altın Panter ve Udza.
Ha baba yemin ederim gidelim öyle baba.
Bakın Udza şöyle bir şey.
Bak. Bak.
Anneanne yüzünü gösterme. Ben de göstermiyorum. Video çekiyorum şu an.
İyi.
Altın Panter.
Gitmeden dedim Mahir'i de göreyim.
Bakın.
Niye valide ne yapacak?
Güç, hız ve can. Bakın. Bu arada belki pahalı mı ben de bilmiyorum. Ama bunun içinde daha birkaç tane daha kutu var.
Değil mi?
Onu da sizlerle beraber zaten bir kutu kalmış.
Evet. Üzüldüm valla.
Az kutu var aslında ya.
Devlete götür sana bura. Aynı para. Randevu almak zor olur ona.
Kutu mu? Kutu açılımı yaptığım için hepsine kutu diyorum.
Yok.
Kart.
Hangi devlete gidiyor, hangi şeye? Dört çocuğu. Ay dört çeliğe.
Evet.
Peki oraya daha iyi.
Zaten iki tane kalmış. Onu da sizlerle beraber açalım.
Daha iyi.
Yine ilk defa ismi ilk defa.
Oraya randevu almışsın dersen şu sen devlet seni muayene etmeyi değil.
Ya benim kafa iyice karıştı heyecanlıktan.
Allah Allah, üzüldüğü şeye bak manyağa.
Yine aynı şey çıktı. İlk baştakiyle.
Devlet seni daha çok muayene ediyor manyak. Daha iyi. Muayene edersen sadece valilerden her şeyi burada ne olacak?
Oo, bir tane daha bir şey çıktı. Şöyle.
Dört çelik var mıydı?
Hadi şimdi bunu da açalım sizlerle beraber.
Onlar niye manyak aynıdır.
Ve bunun içinde bir şey daha var. O zaten çıkmıştı.
Uzak biraz.
Yine bakayım.
Beynim ağrıdı ya.
Yine bakalım anne.
Ha?
E, anne mi? Yine bakalım seyirciler.
Hatta böyle öyle.
Hadi açıyorum, açıyorum.
Biraz fındık vardı fındık.
Evet, yine aynı şey.
Ama götürmedim çocuk kalk.
Şaşırmadım. Sırada Minecraft'ı açıyoruz.
Bu da aynı amcık pişmiş amcık. Abi ben makine.
Evet, Minecraft kutumuza böyle bir şey.
Ben vallahi pişmiş amcık yok.
Bakın şöyle bir şey tam olarak. Bir var mı? Yeşil kıyafetli şey Steve. Şaşırmadım. Mavi kıyafetli olması gerekiyordu.
Var ha.
Dün baktım şöyle oralar hep şey.
Tek şaşırdığım şey o.
Şuralarda oralar hep kabuk var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Atar yanına Nail alır boğulur vallahi.
İlla ilk defa bunları açıyorum.
Domuz kapı.
Ee, Minecraft Hologram.
Domuz kapı. Evet.
Açıyorum. İlk önce isimlerini sayacağım.
O sabah haberlerde onu verdi işte.
Draven
Bacaklarını aldın mı? Yok ben alacağım.
şöyle bir şey.
Ben gözüm görmedi. Buraya koydum.
Raven
Şuralar anne. Gitti.
Raven
Ee, annesi babası gibi haberlere vermiş haberlere.
Geldi tabi. I size.
Bilerek oynayarak çekmişler Yusra.
I size. Şöyle bir şey.
Evleri böyle güzel.
Peki I size.
Şeyin kardeşiymiş. Elini kızı. Şeymanın. Bilmem daha o kadın nasıl tertemiz.
Evet, I size.
Bir bize şeyleri tertemiz tutuyor raporu.
Bunu koyuyorum şimdilik. Sonra yeniden zaten içine sokacağım hepsini teker teker.
Palmiyeleri, her şeyleri. Bir bize biri dedi ki eve gidebilirsin. Bir de dedi ben göreceğim. Gözleri böyle şişmiş. Bahar gelecek.
Ee, başka ne var?
Bir hemen dedi ki dedi hemen de soracağım.
Ee, bunların hepsini teker teker açacağım.
Kalktı dedi ki
Ee, şundan başlayalım. Yo, bunların hepsi bir anda, bir arada.
Aa, şikayet etmişler. Türkiye bu kapı ya haberlere çıkmış.
He, arkadaşlar. Şimdi anladım. Bunların hepsi birleşik.
Bakan ne çıkacak sonuçta şikayet mi?
Açıyorum. Ve oha. Çift surat.
Kaça alırlar ki? Ha? Kaça alırlar?
By, by soru işareti.
Hangi hastahane bilmem devlet hastanesi herhalde.
Zira Kora.
Çocuktu götürsen dört kere oraya niye götürmezsen değil mi?
Mirail.
Büyüğe niye götürmezsen?
Femray Rush. Nature Nature Laurel.
Şeyma bir şey paylaşmadı abla.
Altın Lord.
Ha?
Ve hepsi bu böyle.
Şeyma bir şey paylaşmadı. Şeyma'nın kuzeni mi Adem'in?
Daha sonra bunların ataklarını falan da sayacağım.
Adem'in kuzeni.
Altta yazdıkları şeyleri.
Adem koymuş, en koymuş Şeyma beklemedim.
Şimdilik göstereyim şöyle.
Baksana hep eğlenceli şeyler paylaşıyor.
Belki daha fazla vardır bunun içinde. Bakayım, yok.
Allah Allah.
Bakın ilk önce bunlar var.
Acaba
Na, na, na. Sonra bir de bunlar var.
acaba şey Şeyma mı?
Na, na, na.
Ay hangi Şeyma? İnci'nin kızı.
Şöyle, şöyle bir sürpriz yaptılar bana.
Ha, İnci'nin kızı mı? Ben bu Şeyma sanıyorum. Şeyma.
Minecraft'tan gelen. Bakın ben bunu diğer başka bir kutu sanmıştım.
İnci'nin kızı.
Böyle açtım çektim. Hepsi bir anda geldi.
Ne yazıcı çıkar acaba?
Böyle böyle geldi.
Hüsran'ın, Bursa'da Hüsran.
Sonra bir açtım, bakın şöyle.
Ne yazar? Hüsran.
Hologram ve yeni seri karakter kartlar.
Hüsran çekecek Hüsran'ın. Bu haberler bak, haberler bak güzel.
Yeni.
Ben haberler ne Yanlış yanlış izledim.
Hmm, bakın. Böyle. Üstlerindeki sayılar ne anlama geliyor bilmiyorum ama.
On yedi, sekiz, yedi, annesi de büyük, oynuyor, yedi.
Hologrammış bunlar. Hologram ve yeni seri karakterler. Bence iyi. Yani bakın şöyle olsun. Gerçi pek de iyi gözükmüyor yani kalitesi. Dur şöyle yakından göstereyim. Şimdi sırada ataklarında.
Sen o mantarı pişir falan bize.
Yani başka bir videoda yapacaktım ama şimdi yapayım dedim.
Ben gideceğim evi toplayayım.